İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bize bir oda lazım.
Balayı suite'i boşta vereyim mi?
Ne balayı lan? Bir oda lazım. Normal oda işte.
Abi şakaydı o ya. Balayı suite'i olmaz zaten bizde.
Tamam uzatma ver hadi.
Kimlikleri alayım.
Yok kimlik.
Nasıl yok?
Çalındı. Turistiz biz, çantalarımız çalındı hadi.
Ha, o zaman o da veremem.
Canım benim. Ben Muammer. Tamam. Hadi. Hadi.
Muammer. Hanımefendi?
Safiye. Safiye Özkurutulmuşoğulları Gil. Muammer Kulpçu. Hadi.
Safiye. <laughs> Muammer Kutlu. Abi uydurduğunu da bu kadar belli etmeseydin ya.
Oğlum ver şu anahtarı artık hadi.
Buyurun.
Burada bir tane anahtar var.
Siz çift değil misiniz?
Nereden çıkardın çift olduğumuzu?
Baya baya yakışıyorsunuz.
Her yakışan insan çift olacak diye bir kanun mu var?
Yani mümkünse niye olmasın? Baksana yakışıklı adam. Daha iyisini mi bulacaksın Safiye abla?
Ben de güzel kızım. Bulurum, ne var?